Bir de ya bütün yağları çok iyi. Bir kere yağların e, hayatınızdaki, her insan hayatında çok büyük bir önemi vardır yağların. Mesela mıstık adaçayı yağı benim yanımda, gül yağı ve Yasemin yağı. Yasemin yağı tamamen auranızı arttırtmada. Bakın araştırabilirsiniz. Geniş çaplı araştırmalar yapın. Yasemin yağına da böyle ne bileyim ritüeller yapıyorsanız eğer gün içerisinde enerjinizi, dişil enerjinizi, auranızı arttırmak için kullanabilirsiniz Yasemin yağını. Ama Hürrem Afro yağı bildiğin tamamen dişil enerjini arttırıyor. Böyle tamamen aşk, bağlılık, tutku, özlem, vazgeçilmezlik, ne duygusu arıyorsan arayın. Bu kokuların içerisinde aşk duygusu var. Esra Hoca'nın böyle e, girdiğiniz anda böyle e, parfümü, Hürrem Afro White parfümü, e, yağı ve böyle Yasemin yağıyla üçlü böyle bağlılık e, seti olarak oluyor ve çok da uygun fiyatı. Şimdi diyeceksiniz ki kimse bir iki tane bana yazan olmuş da demiş ki Sıla demiş işte fiyat. Şimdi şöyle